Arkadaşlar selamun aleyküm. Saatler on dokuz elli üçü gösteriyor. Müthiş bir salı akşamından hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Birkaç gündür video yapamadık. Neden yapamadık bilmiyorum. Anlamsız yoğunluklar içerisindeydik galiba, o yüzden olabilir. Tabii ben size yine stepn Go ile ilgili ya da ufak tefek videolar yapıyorum. Her zaman kanalı boş bırakmıyorum. Sizlerle bir şekilde iletişime geçiyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Telegram'dan, Twitter'dan takip ederseniz orada da bazı paylaşımlar yapıyorum. Evet, şöyle bir toplar tıp tıp konuşabilirsek toparlayalım bakalım neler var, ne yapıyoruz biz, ee, bir anlatmaya çalışalım. Stepn uygulamasında bildiğiniz gibi devam ediyoruz. Çok değişen bir şey yok. Stepn'in bir kardeş uygulaması olacak olan Stepn Go gelecek. Onunla ilgili bir oynatma listesi yaptım ve white paper'ını inceliyoruz dostlar. Bakın şu sarı videolar her biri ayrı bir konuyu içeriyor. İzlerseniz iyi olur. En azından konulara hakim olursunuz. Zaten sıkıcı bir şekilde değil, sohbet tadında anlattım bu konuları. Daha da devam ediyor. Bütün konuları anlatacağız. Ve uygulama geldiği zaman biz bütün konulara hakim olacağız. Bu güzel bir şey. Konuyu bilmek önemlidir. Ben bir videoları, şeyleri, oyunları, uygulamaları yapacaksam böyle yapmayı tercih ederim. Bana çok böyle bir sürü yalandan uygulamalar, abi şuna bir bak, abi buna bir bak diye atıyorsunuz ama e, yarım yamalak ben YouTube'da da bazen görüyorum. Bir konu mesela X oyunu diyelim ya da sitesi. Adam bir tane video yapmış. Kendisi de bilmiyor konuyu. Ne anlattığını da bilmiyor. Zaten başka da yapmamış. Benim bu, bu böyle bir yöntemi tercih etmiyorum. Bir şey yapacaksam güzelce oraya girip konuyu en azından bilmek ya da takip edenlere güzelce anlatmayı önemsiyorum. Ve kendim de kafama tam böyle oturmayan, her anlamadığım şeyler içerisinde yüzmekten hoşlanmıyorum. Sırf işbirliği olsun diye ya da içerik olsun diye yalandan yapmayı sevmiyorum. Hatta mesela şimdi Stepn Go. Şimdi videoları izledikçe göreceksiniz. Ben de yaptıkça yaptıkça böyle birazcık soğumaya başladım uygulamadan. Hani ilk başta babaannemiz bile yürüyecek şey yapabilecekti, kolaydı molaydı dediler ama siz de videoları izledikse, izlediyseniz veya izledikçe göreceksiniz ki aslında o kadar da kolay değil. Karmaşık bir süreç var. Benim mesela hoşuma gitmeyen şeylerden birisi kişileri davet etme muhabbeti, e, house oluşturma. Başka ben kişilerle böyle bir şey, ortak bir şey yapmaya girmem zorlandığı zaman pek hoşlanmıyorum o tip oyunlardan. Ve dikkat ettiyseniz o tip oyunlara da fazla girmiyoruz. Herkesin bireysel olarak oynayabileceği bir oyun olması lazım. Kişi kendi yönetmesi lazım. İşte bu seni house oluşturmaya zorluyor. Oraya insanları davet ettirmeye zorluyor falan filan. Neyse ya işte Stepn Go konusu ayrı bir konu. Onları buralardan izlerseniz iyi olur ama şunu söyleyecektim. Yani oyuna girip girmeme konusu. Biz konuyu bilelim ama belki de ben diyeceğim ki en son abi ben yokum deyip çekilebilirim. Çok önemli değil benim için. Okuduk, öğrenmiş olduk, araştırdık, videolarını da yaptık. İz, e, biz girmesek bile e, ilgilenen kişiler izleyip bir şeyler öğrenebilir. Evet. Sit, e, Telegram'dan dostlar takip edebilirsiniz. Bugünlerde biraz bu Stepn Go videoları kısa kısa atıyorum ama başka içeriklerimiz de var, çekilişlerimiz var, etkinliklerimiz var. Az sonra onlardan da bahsederiz. Ee, Stepn ile ilgili çok soru var. Stepn Go gelince Stepn ne olacak ya da kazançlar azalacak mı ya da neden Stepn Go geliyor falan. Dostlar o oynatma listesinin sonunda kendi görüşlerimi anlattığım, durumu incelemeye çalıştığım, benim perspektifimden olayları da nasıl gördüğümü anlattığım ayrı bir video yapacağım. Çünkü sadece yorumda cevap verebileceğim şekilde kısa bir şey değil. Birçok başlığı incelemek lazım ve e, neler olabilir bir yorum yapmak lazım. Onu da ayrı bir video olarak yapacağım. Başka Stepn'de şu an çok değişen bir şey yok. Biz G S T kazanmaya devam ediyoruz. G S T'nin, G M T'nin fiyatına en sonunda bir bakarız. Herhalde çok değişiklik olmadı. Biraz düşmüş olabilir. üç yüz G S T kazanıyoruz. Hadi bakalım. Tamam, Stepn'i tutturalım yukarıya. Superwalk'a gelelim. Superwalk'ta önemli bir gelişme. Artık marketteki ürünlerimiz Grant token ile listeleniyor. Bu önemli. Neden? Çünkü Grant kendi tokeni. Eski Stepn'ciler hatırlayacaktır. Eskiden Stepn'de alım satımlar Solana ile oluyordu. Sonradan G M T'ye geçtiler. Bu ne demek? Bunun bir videosunu yapmıştık. Yani Stepn'in değil de Superwalk'ta neden Grant'a geçiyoruz diye bir video vardı. Orada detayları anlatmıştık. İşte Klaytn ağı üzerinde parçalanmaların sıkıntı olduğunu, maliyetlerin arttığını, oyunun kendi tokeninin olmasının önemli olduğunu, belirli bir hacim oluşturacağı, daha güvenilir olacağı, arka planda bir sürü blockchain ağıyla ilgili detay anlatmışlardı. O yüzden önemli. Tamam, kendi token olması mesela kesintiler yine kendi kasalarına gider, kendi tokenini güçlendirir falan. Böyle bir sistem kendini besliyor. Ee, biz de ne yaptık? Madem ki Grant'a geçtik deyip bir çekiliş yaptık. Onun videosunu bu videodan önce veya sonra izleyin dostlar. Twitter'dan bir çekiliş başlattık ve elli Grant ödül vereceğiz. Bunu kutlamak için, Grant'a geçişi kutlamak için elli Grant ödüllü bir etkinliğimiz. Çok değil ama fena değil, neredeyse bir ayakkabı alınıyor. Bu fiyatlar birazcık geri salarsa veya ucuz marketten öyle satanlar olabilir. Ayakkabı vermedik de Grant verdik, tamam. Vereceğiz bir hafta sonra. Haftaya salı çekeceğiz. Bugün başlattık, bir hafta süre verdik. Twitter'dan katılın dostlar. Twitter'ınız yoksa da bir Twitter hesabı açın. Ama sırf çekilişe katılmak için üç beş tane de açmayın. Haksızlık olmasın. Bir tane hesabınız olsun. Tamam, o hesabı güçlendirin mesela. Bolca insan takip edin. Bolca tweet atın. Resmini koyun. Açıklamasını yazın. Ve o sizin şeyiniz olsun. Ana Twitter'ınız olsun. Ee, ta, da, hmm, konuşamadım. Takip ettiğiniz konular varsa, atıyorum tarih seviyorsan tarihle ilgili şeyleri takip et. Yorum yaz. Ki bunlar senin hep çekilişlere katılma şansını etkiliyor. Filtreleme konusunu o çekiliş videolarımda genelde anlatmıştım. Biliyorsunuz o filtrelemeleri insanlar yapıyor. Kazanamazsınız yani. Tamam.
Hadi bakalım. Şimdi ben de epik bir ayakkabım vardı. Baktım Grant'a geçilmiş. Fiyatlar da bayağı yüksek yüksek yazmışlar. Ulan benim ayakkabıyı da yazayım dedim. Çat diye koydum. Satılmış. Bayağı iyi bir kar ettik dostlar. Bazen böyle şanslar da olabiliyor. Bakacaksınız markete. Fiyatlar yükselebiliyor, alçalabiliyor. Düşünce alacaksın, yükselince satacaksın. Sadece oyunda yürüyerek kazanmak değil, diğer dinamikleri de bilmek lazım. En azından markete hakim olmakta fayda var. Market demişken Superwalk'un bir etkinliği daha var. Markette alım satım hacim etkinliği ve alım satım sayısı etkinliği. Ee, bu Grant'a geçiş oldu ya, onu ayrı videoda anlattım, bir bakarsınız. Haziran'ın yirmi beşine kadardı yanlış hatırlamıyorsam. Alım satım yapan en çok hacim oluşturan kişiye belirli sıralamalar var orada. Ya da belirli sayıda çok sayıda ayakkabı satan kişilere belirli yine sıralamalarda ödüller verilecek. Ona da bir katılın dostlar. Videosunu bu videodan önce sonra izleyiverin bakalım. Hmm, başka? Güzel oldu. Bence de kafamız biraz rahatladı yani. Böyle Klay'la uğraşmaktansa oyunun kendi tokeni Grant'ı artık takip ederiz. Güzel olur. Superwalk'ta başka birkaç tane daha gelişme var, geliştirme var. Onlara ayrı ayrı videolar yapacağım. Bir tane form doldurma etkinliği vardı. Ona ayrı videosunu yaparım artık. Onu da yapın dostlar ki oradan da bir küçük ödül verilecek. Evet, başka söyleyeceğimiz bir şey herhalde Superwalk'la ilgili. Yoksa yürüyüşümüzü bitirdik zaten, attık gitti. Neyimiz var? Walken'a bir süredir girmedim. Walken'da herhangi bir gelişme göremiyorum. Artık herhalde bu saatten sonra dönüş olmayacak gibi ben görüyorum. Gönderilere bakıyorum. Telegram grubunda sadece abuk subuk gönderileri var. Kendi ekibin gönderileri. Ee, Twitter'da atıyorum kaç bin takipçi? yüz yetmiş bin takipçisi mi ne var? Tweet atıyor. Bir kişi yanıtlıyor. iki kişi yanıtlıyor. Yani ne kadar kötü yönetilebilirse şu an o kadar kötü yönetiliyor. Belki de vazgeçti adamlar, bilmiyorum. Gerçi tokenin fiyatı da biraz arttı. Mesela bizim yirmi üç bin, şunu bir kaydırabilirsem. Niye kaymıyor bu? Allah Allah. Tamam, dur bakayım. yirmi üç bin küsür Walk'umuz daha geçenler doksan küsür dolarken yüz otuz sekiz dolar olmuş. Bir iki x yapsa buradan zaten bizim şeyimizi çıkartır. İçeridekilerin e, zararımızı aşağı yukarı çıkartır. Zamanında biz bundan çok kazandık dostlar. Yeniler belki bunu bilmiyordur. E, çok takipçimiz de büyük yatırımlar yaptı. Büyük kazançlar sağladı. E, son zamanlar belki biraz eksi yönde etkilemiş olabilir ama biz buradan hala zararda değilizdir yani. İçeride biraz kedimiz var. Biraz paramız var. Bakıyoruz yani. Sadece belki bakarsınız oyunun tokeni iki üç x yapar. Belki ne bileyim oyun yeniden bir canlanır. Belki markette satarız. Artık bakacağız yani, bir karar vereceğiz bundan sonra. Walken böyleydi. Güzel bir oyundu ama bilmiyorum. Telegram'da Catizen var. Ona bir bakalım. Ee, Play diyoruz. Bunun ayrı videoları var dostlar. İzlemediyseniz oynatma listesinde üç dört tane video yaptık. Buna da güncel bir video yapacağız. Stepn'in bir güncel videosunu yaptık. Ee, Superwalk'un bir güncel videosunu yaptık. Yakın zamanda geriye doğru giderseniz özet anlattığım bütün konuları içeren videolarını yaptım. Bir de Catizen'i yapalım. Baştan sona ne kadar harcadık, ne seviyeye geldik, konu ne, amacımız ne, onları anlatalım ve Catizen olayında güncel bir videosu bulunsun diye düşünüyorum. Özet geç hocam derseniz kedileri Telegram üzerinden oynanıyor bu oyun. Oyunun o yönünü seviyorum. Tıklıyorsun, açılıyor Telegram içinden. Yükle, indir, bindir, kaldır, maldır yok. Yalnız dostlar buna benzer elli tane oyun var. Sizler de bana bir sürü mesaj atıyorsunuz. Ee, ben aslında bu konsepti de çok sevmiyorum ama hani bir tane değişiklik olsun, renk katsın diye girdik buna. Ee, biliyorum yani, ben de onları denedim. Ben de onları gördüm. Ee, en azından konsepti biliyorum yani. Hepsine belki girmemişimdir ama. Yani özetle söyleyeceğim şu. Kendinizi parçalamaya gerek yok. Hepsine yetişemezsiniz. Mesela bir oyun çıkıyor, elli tane daha aynısından çıkıyor. Hepsine girelim. Hepsinden link paylaşalım falan. Yormayın kendinizi. Bir tane gözünüze kestirin. Onunla devam edin. Yoksa çok yıpranırsınız. Beklentilerinizi karşılayamazsınız. Bir de kafa yorgunluğuna değmez yani. O kadar uğraşacaksın edeceksin, bir şey çıkmayacak falan. Yatırım yapacaksan da bir tane seç. Oradan devam et. Bu benim fikrim. En azından paylaşmış olayım sizinle. Bizim eşekler kaç seviye olmuş ya? iki yüz bir var en büyük herhalde. yüz on levele kadar parayla yükseltmiştik. Ondan sonra onun tarihine bir bakmak lazım. Bir ay oldu mu bilmiyorum. Neredeyse yüz level daha artmış. Bakalım Haziran Temmuz gibi sözde airdrop olacaktı. Ama en sonda bu ikinci aşamadayız. Daha üçü dördü beşi var diyordu. Bilmiyorum ne seviyeye gidecek. Çok bizi yoran bir şey olmaması benim için uygun. Bilgisayarım benim genelde açık olduğu zamanlar açıyorum. Kendi kendine yükseltiyor. Şu autobotu aldık. Ve biraz balığımız var. İleride bir etkinlik yaparsa diye balıkları saklıyorum. iki yüz dokuz bin balığımız varmış. Böyle böyle devam ediyoruz bakalım. Bu da böyle bir oyun. Şu an play to airdrop modunda, yani airdrop kazanmak için oynuyoruz. İlerleyen zamanlarda play to earn olursa, yani oyun içerisinde aktif bir kazanç mantığı olursa belki daha fazla odaklanırız. Ya da yok abi biz bununla uğraşamıyoruz deyip çıkartabiliriz hayatımızdan. Çık ulan diyoruz, basıyoruz tekmeyi. Başka ne var? Piyasalara da bakıp bitirelim. Piyasa bayağı pozitif herhalde. Bitcoin yetmiş bindi yanlış görmediysem. Walk, Super Walk'un tokeni artık aslında buraya grant'ı da atsak olur. Çünkü o da bayağı bizim için önemli olacak. Eskiden çok önemsemiyorduk. Tamam oyunun tokeniydi falan ama market içinde çok aktif değildi. Oyun içinde çok aktif değildi. Hep eskiden beri söylüyordum. Eskiler bilecek. Dostlar e, bu Grant token oyun içerisinde daha önemli bir hale gelebilir diye söylüyorduk. İşte zaman geldi, çattı.
Artık Grant ile alışveriş yapıyoruz. Neyse. Walk otuz altı. Walk da fena olmadı yani. Tamam, biraz düştüğü zamanlar oldu ama bu düşüş, yoğun düşüş süreçlerinde de iyi direndi. Hatta bazen pumplara girdi falan, fena değil. G M T yirmi üçlerde, G S T yirmi beşlerde. Walken az önce bahsettik. Bugünlerde bayağı bir pump yaptı. Belki iki x yapmıştır. Ee, elli dokuz altmışlarda. Clay yirmi birlerde. O da bir yükselmişti. Biraz düşmüş. Solana'mız yüz altmış sekiz, yüz yetmiş diyelim düz hesap biz ona. iki yüze doğru gidiyor. Hadi bakalım. Güzel. B N B birazcık yükseldi. yüzde on civarı yaptı herhalde. altı yüzlerdeydi. altı yüz altmış olmuş. Güzel. Hepsine bakmayalım. Bitcoin yetmiş bini geçmiş. Ethereum üç bin sekiz yüzlerde. Beklenen pump gelmedi bence. Zaten üç bin iki yüz üç bin üç yüzlerdeydi. E T F onayıyla üç bin sekiz yüz dört bine doğru bir yaklaştı. Ethereum daha uzun zamandır buralarda yani. Başka coinler iki, üç x, on x yaptı neredeyse. Ethereum çok bekleneni karşılayamadı diyebiliriz. Dogecoin on altı. Ee, başka neye bakalım? Grant kaçmış? on beş seksen. elli Grant ödül kaç yapıyor? yedi buçuk on dolara yakın bir şeyler yapıyor değil mi? Güzel. Ship falan filan. Sterlin kırk bir yetmiş beş, dolar otuz iki kırk altı. Döviz birazcık artmış gibi. Ama önemli bir rakam değil. İstanbul borsası on bin üç yüzlerde sıkıştı herhalde buraya birazcık. Bir geriye doğru geliş olabilir mi acaba? Altın da iki bin üç yüzlerde, o da oralarda sabit kaldı. Piyasalarda da durum bu şekilde dostlar. Şurada gördüğünüz gibi step'te yürüyüşümüz de bitti. Videomuz da bitti. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.